Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle beraber Zula Mobile'de sandık ve kasa açacağız. Kasa ve deste açacağız arkadaşlar. Bugün yanımda kardeşim Emre var. Hoş geldin Emre.
Hoş bulduk.
Şimdi arkadaşlar ben fazla bir şey bilmiyorum. Emre sen bize en kötüsünden başlat açmaya.
En kötüsü şu karakter kasası. İlk önce ondan başlayalım arkadaşlar.
Karakter kasası açıyorum. Allah Allah.
Bundan zaten arkadaşlar <laughs> çok kötü şeyler geliyor.
Oğlum nasıl açılıyor lan?
Şöyle.
Heh. Ne bunlar?
Bunlar karakterler. Bunlar mesela üç yap. beş olunca onlar açılıyor. Onlar da oynayabiliyor.
Ha, iyi. Tamam, sonra en kötüsü hangisi?
En kötüsü şu.
Bronz silah kasası mı diyor?
Aynen.
Heyt be.
Başlayalım. Bir kerata. Bu on iki.
Öf.
Evet, çok fazla bile arkadaşlar. <laughs>
Bunlar ne işe yarıyor? Bunlar da on alınca bir silah mı bize mi geliyor?
Aynen.
İyi. Sonra hangisi?
Ee, sonra gümüş, yok, bronz eklenti kasası.
Eklenti. Eklenti mi geliyor bundan?
Ondan aynen. Efsane de çıkabilir. Ama bize baş çıktı.
Zannetmiyorum.
<laughs>
Bu niye açılmıyor lan?
Ya.
He. Ne lan bu? De- dijital beyaz desen mi?
Aynen.
Üf, <laughs> en sevdiğim. Allah'ım. Başka ne var?
Sonra gümüş silah kasası, sonra altın silah kasası. Sonra kasalara geçiyoruz zaten.
Gümüş silah kasası. Bakalım ne gelecek.
Geçiyoruz. Bir efsane çıksa iyi olur.
Oğlum bunlar mor ya... Bir şeyler oluyor Emre.
Onlar nadir.
Onlar niye mor yanıyor?
Onlar nadir. Bak yine nadir geldi. Bir tane de ben açabilir miyim?
İyi. Aç al.
Yani altın
En güzelini sen açıyorsun ama böyle olmaz.
olsun ben.
Aç bakalım.
Açıyoruz arkadaşlar. Destansı çıkartayım da. Şöyle açıyoruz.
Ya Emre hiçbir şey getiremiyorsun ya. Bu kadar da kötü olunmaz ya.
Ya.
Bu niye açılmıyor lan?
Ya geri götür açılır.
Heh. Bir şey getiremedin Emre, yazıklar olsun.
Arkadaşlar bir efsane çıkartamadık ya.
Başka ne kaldı lan?
Şu.
Ya Allah. Bu ne?
Bu da eklenti kastı. Ama bizde arkadaşlar baş çıkmazsa olmaz.
Aksesuar mı? Üf, beni benden aldı.
Şimdi arkadaşlar ekipmanlarda en güzel kasalara geçiyoruz.
Neler var?
Kasalara girelim mesela.
Benim arkadaşlar hiçbir bilgim yok. <laughs> Emre'ye güvenerek geldik.
Şimdi ilk önce bu kötü, sonra bu kötü, öbürleri iyi. Bu da kötü de.
Hangisi yani?
İlk önce bunları açak.
Tamam aç.
Ha, bir efsane çıkmıyor ya. Allah Allah.
Kötü dedin oğlum. Kötüden nasıl efsanevi çıksın?
Yani bana efsane çıkıyor da. Olur.
Nadir çıktı, o yeter bize.
Nadir. Çok fazla. Arkadaşlar bir tane silah açıldı, A K S. O da bir şeydir. Silah mı silah.
A K S diye silah mı olur lan? Neyse.
Şimdi buna geçelim. Sonra güzellere geçeceğiz arkadaşlar.
Bu eklenti mi?
Aynen.
İyi. Yeter.
En azından onlar zaten aç.
Lan oğlum her şeyi açma, bir nefes al.
Tamam arkadaşlar. Şimdi güzellere geçtik. Bir açalım arkadaşlar.
Şimdi hangisini açayım?
Şimdi bunu en son açacak. Zaten bu çok kötü.
Kötüyse açayım ilk başta.
Tamam hadi açak hemen.
Karakter kasasıyım. Ne oluyor lan? Aç bakayım karakter kasası. Ya Allah.
Şöyle.
Valla bu karakterler ne işe yarıyor Emre?
Valla mesela bu iki ya. beş olunca bu açılıyor. Onlarla oynayabiliyorsun.
Ekstra gücü falan var mı?
Ekstra güçlü aynen. Mesela benim hesapta Zeynep Yılmaz dokuz seviye.
Yani daha mı güçlü?
Aynen.
İyi.
Silahları daha hızlı atıyor. Ha.
Tamam, şimdi hangisi?
Bence bunları en son açak ya.
Tamam kalsın o.
Şu gümüş silah kasaları açak.
Aç bakayım. Ne gelecek?
Bir efsane çıkartamadık. Bu nedir ya? Allah Allah.
Ya Emre sen git ya. Sen açmasını bilmiyorsun.
Ha bunu da sen aç.
Çık. Bak şimdi nasıl çıkartılır izle.
Oo, nasıl çıkarttın ya? <laughs>
Oğlum en azından fazla nadir geldi. Sende onlar da yok.
İkili bomba da güzeldir.
Yeter.
O da bir şeydir.
Fazla bile.
Şimdi gümüş eklenti kasaları açalım arkadaşlar. Bu bir efsane çıkmadı ya. <laughs>
Ya Emre hiçbir şey getiremiyorsun ha.
Dur dur öbürlerine bak neler çıkacak.
Ya Allah dedik.
Yine nadirler, seyrekler.
Ne lan bu? Mavi. <laughs> Mavi desem beni benden aldı yalnız.
Heh, şimdi geldik fasulyenin faydalarına.
Bu güzel mi?
Aynen bu çok iyi. Efsane çıkma olasılığı var. Bir efsanevi. Aç bakayım abi.
Öf. Ne lan bu?
Otur. Hop, P doksan mekatronik çıkartma arkadaşlar. O da güzeldi.
Ki sayacım bu.
Ki sayaç. Aynen.
Ne oğlum bu? Bize bir dürbün falan ver ya.
Böyle
Destansı çıkıyor mu bundan?
çıkıyor. Mesela bir tane efsanevi çıktı.
Ne bu?
Dragunov Hamel X L sekiz Pro dürbün. Yani kare dürbün.
Yeter.
Ha, benim gerçek hesabımda A W P D var ya. O.
Tamamdır. Güzel.
Ha.
Ya bundan nasıl çıkartamıyorsun?
Bundan niye baş çık?
Şimdi bak beni izle bak. Destansı geliyor.
Oo, iki efsanevi.
Oha. Şş, beni benden aldın ha.
O A W P kabus tutucu. D S V kabus tutucu.
Of. Bak dedim kardeşim sal bana dedim. Sen yok abi ben şöyle ben böyle. Şimdi sadece bu, bu mu kaldı?
Aynen. Bu zaten çok kötü arkadaşlar.
Ne demek kötü bak şimdi bak neler geliyor bak.
Arkadaşlar baş çıkıyor baş.
Dur dur bak. Of Edward Reis beni benden aldın. Üf üf. Şu karakterlere bak. Maşallah. Recep mi? <laughs> Recep beş olmuş.
<laughs> Recep İvedik. <laughs>
<laughs> Recep beş olmuş iyi. Daha bir sürü var herhalde karakter kasamız.
Aynen. yedi tane kaldı.
Şahin. Hate Bey yedim ha.
Losa ne lan?
En bunların en iyisi hangisi Emrah?
Bunların en iyisi bana göre bence Cengiz.
Cengiz bir tane daha gelirse şey oluyor.
Ha.
Level arttırabiliyoruz. O zaman Cengiz gelsin. Demir.
Hadi Cengiz yazsın.
Demir iyi mi?
Demir. E işte.
Ya bence sallıyorsun ama hadi neyse.
Ya. <laughs> Hepsi aynı işte ya. Ne konuşturuyorsun Allah Allah.
<laughs> Doblo. <laughs>
Pablo Doblo.
Dur dur. Efsane salladık.
O Şahin Yılmaz.
Şunları açalım da. Hızlı bir şekilde aç bunları hocam hadi. Sonrakine geç.
Arkadaşlar zaten bunlardan baş çıkıyor.
Ne demek baş oğlum, mis gibi karakter.
Ya evet.
üç tane mi dört tane mi efsanevi çıkardık, yeter.
Ben Cengiz'i açtık.
Yeter yani. dört tane kaldı. Hadi hayırlısı.
Abi hepsinde aynı şeyler çıkıyor yani.
Şamil.
Kısaca söyle.
Yapacak bir şey yok Emre, kalmasın, açalım yani öyle.
Evet arkadaşlar, benimle de oynamak istiyorsanız benim adım oyunda Misa sıfır sıfır beş arkadaşlar. Küçük harflerle.
Öf, Emre Reis de oynayayım bence arkadaşlar. Mis gibi oynuyor. Büyüyünce sporcu olacakmış Zula'da. Buradan Zula etkilerine <laughs> sesleniyoruz. <laughs> Son iki tanemiz kaldı. Hadi. Recep. <laughs> Yine Recep geldi.
Recep İvedik. <laughs>
Yeter. Son.
Bir tane kaldı, onu da ben açayım. Şöyle hepsini şöyle.
Aç bir. Öf. Ne geldiğini göremedik ki senin yüzünden.
Ya boş ver, zaten kötü şeyler çıkıyor. Evet arkadaşlar.
Şimdi Emre, bu açtıklarımız envanterden falan bakabiliyoruz mu?
Evet. Mesela burada eklentiler var. Mesela şuradan başlayalım. M dört A birimize bakalım arkadaşlar. Bir tane susturucu gelmiş. Elit.
Daha önce ben hiç açmadım arkadaşlar. Yani bunların hepsi şimdi mi gelmiş? Bilmiyorum ki.
Ya sonra ben de açmıştım.
He, sen bir iki tane açmıştın.
Hı.
Şunları tak. Tamam. Diğerine geç.
Sonra
Oo dur dur.
Colt bin dokuz yüz on bir.
Koltuğumuza. Bak normal Zula'da bunda desen yok değil mi?
Aynen. Mesela arkadaşlar Zula'da şey de olmuyor.
Yeter.
Mesela M B yedi burada artı basılıyor ama gerçek Zula'da basılmıyor. Çok saçma olmuş bence.
Yani. Ha dur dur, A W P'yi çıkarmıştık bir şeyler.
Aynen.
Of.
Ya şunu da ben çıkardım abi. Bak çok güzel.
Helal. Güzel ya. Neyse arkadaşlar, böyle bir video oldu bu da. Desen ve kasa açtık arkadaşlar elimizden geldiği kadar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.